Merhaba sinema severler. Bugün sizlerle birlikte Bridget Jones: Mad About the Boy iki bin yirmi beş filmini konuşacağız. Bu videoda filmin konusuna, öne çıkan sahnelerine, oyunculuk performanslarına ve neden izlenmesi gerektiğine yakından bakacağız. Hazırsanız başlayalım.
İnsanlarım, hazır mısınız? Çünkü size öyle bir haberim var ki yerinizde duramayacaksınız. Hani bazı karakterler vardır, hayatımıza bir girerler, ailemizden biri gibi olurlar ya. İşte Bridget Jones tam da böyle biri. O sakarlıklarıyla, o içtenliğiyle, o hepimizin iç sesi olan günlüğüyle yıllardır ondan haber alamıyorduk. Acaba ne yapıyor? Mark Darcy ile mutlular mı? Yine hangi komik duruma düştü? O bekleyiş, o hasret nihayet sona eriyor. Gelelim en merak edilen kısma. Film bize ne anlatacak? Sakin olun. Öyle her şeyi en başından anlatıp da ağzınızın tadını kaçıracak değilim. Ama size şunu söyleyebilirim. Bu filmde Bridget'ı hiç görmediğimiz bir rolde, annelikte görüyoruz. Evet, o sakar, o dağınık, o hayatını bir türlü düzene sokamayan şimdi iki çocuk annesi. Bu durum bile tek başına yüzlerce komedi malzemesi demek değil mi? Onu çocuklarıyla uğraşırken, veli toplantılarına yetişmeye çalışırken, sosyal medyanın karmaşık dünyasında, modern flört uygulamalarında yolunu bulmaya çalışırken izleyeceğiz. Yani anlayacağınız, dertler eskisi gibi ama artık format değiştirmiş durumda. Kalori saymak yerine çocuklarının ekran süresini sayıyor olabilir mesela. Hikaye, Bridget'in hayatının bu yeni dönemine odaklanıyor. Ancak bir yandan da dul bir kadın olarak hayatına devam etmenin zorluklarıyla yüzleşiyor. Bu noktada hayatına giren çok daha genç, karizmatik, enerjik bir adam tüm dengeleri alt üst ediyor. İşte filmin ismindeki oğlan da tam olarak bu. Bir filmi film yapan en önemli unsurlardan biri nedir? Tabii ki oyuncuları. Bridget Jones, Mad About the Boy adeta bir Şampiyonlar Ligi gibi. Başrolde Renee Zellweger var. Yıllar sonra o İngiliz aksanı ve sakar tavırlarıyla geri dönüyor. Onun yüz ifadeleri ve mimikleri Bridget'ı gerçek kılıyor. Bridget'ın diğer önemli erkek Mark Darcy, Colin Firth akla geliyor. Ama küçük bir sürpriz var. Neyse, spoiler vermeyelim. Sevindirici haber, Daniel Cleaver, Hugh Grant geri dönüyor. Evet, yanlış duymadınız. Yeni kadroya eklenen isimler de heyecan verici. Genç ve yakışıklı adamı kim canlandıracak? Rol Leo Woodall'a emanet edildi. Leo'nun taze enerjisi ve karizması Renee ile kimyayı görmek için sabırsızım. Emma Thompson hem senarist olarak geri dönüyor. Emma Thompson Doktor Rawlings rolüyle de dönüyor. Onun zeki ve esprili dokunuşları mizahı artıracak. Yönetmen Michael Morris. Morris karakter odaklı hikaye işlemekte usta. Bu kadar yetenekli bir kadro ve vizyon sahibi yönetmen olunca kötü iş çıkma ihtimali neredeyse sıfır. Mad About the Boy şimdiden yılın en çok beklenen filmlerinden biri.
Bu yıldızlar geçidini kaçırmak istemezsiniz. Bu yıldızlar geçidi kaçmaz. Bridget Jones filmlerini sadece bir romantik komedi olarak düşünmek haksızlık olur. Bu filmler aynı zamanda Londra'ya yazılmış birer aşk mektubu gibidir. Her sahnede o şehrin ruhunu, o griliğin içindeki sıcaklığı hissederiz. Mad About the Boy da bu geleneği bozmuyor ve bizi yeniden Londra'nın o büyülü sokaklarına götürüyor. Filmin görüntü yönetimi şehrin görüntülerini öyle güzel çerçeveliyor ki, ikonik manzaralar, o kırmızı telefon kulübeleri, Thames Nehri'nin üzerindeki köprüler, Bridget'in o meşhur dairesi, yine o dağınıklık ve sıcaklık. Ama bu sefer etrafta çocuk oyuncakları var ve duvarda asılı okul resimleri gibi yeni detaylar. Bridget'in kendini yabancı hissettiği modern, minimalist ve havalı mekanlar ve onun kendi sıcak yuvası arasındaki tezat. Kostüm tasarımları da bir harika. Bridget'in o komik yılbaşı kazakları ve deneme kıyafetleri, filmin atmosferi kullanılan renk paletiyle de güçlendirilmiş. Mutlu anlarda sıcak renkler, içsel sıkıntıda soğuk tonlar. Londra'nın o tipik gri havası bile filmde bir karakter gibi. Bazen Bridget'in melankolisine yağmur, bazen de yağan bir kar tanesiyle en umutsuz an bile sihirli bir masala dönüşüyor. Bu görsel estetik filmi her karesiyle bir sanat eserine dönüştürüyor. Film sadece hikayesiyle değil, sunduğu görsel şölenle de hafızalarda yer edecek. Her bir sahne adeta bir kartpostal güzelliğinde. Sinema çıkışında ilk uçak biletini alırken bulursanız şaşırmayın. Çünkü bu film sizi sadece bir hikayeye değil, unutulmaz bir görsel yolculuğa çıkarıyor. Bridget Jones denince akla gelen ilk şeylerden biri de şüphesiz müzikleridir. Değil mi? All By Myself'i hatırlayan var mı? Pijama içinde, elinde bir kadeh şarapla hüzünlenen imajı. Ya da Ain't No Mountain High Enough ile coştuğu anları? Müzik, Bridget Jones serisinin adeta ruhudur ve karakterin iç dünyasını yansıtmanın en güçlü yoludur. Mad About the Boy da bu mirası en iyi şekilde devam ettiriyor ve bizi yine harika bir soundtrack'le buluşturuyor. Filmin müzikleri hikayenin ritmini belirliyor. Komik sahnelerde kahkahamızı artırıyor. Romantik anlarda ise kalbimizi yerinden sökecek gibi atmasına neden oluyor. Hem klasik pop şarkıları hem de film için özel bestelenmiş yeni parçalar yer alıyor. Artık ellili yaşlarında olan Bridget'ın müzik zevki de biraz değişmiş olabilir. Daha sakin, daha olgun şarkılar dinliyordur. Ya da genç sevgilisine ayak uydurmak için günümüzün pop hitlerini ezberlemeye çalışıyordur. Filmin orijinal besteleri de atmosferi güçlendiren en önemli unsurlardan biri. Besteci, Bridget'ın iç monologlarını notalara dökmüş adeta. Piyano melodileri umut anlarında yükselir, yaylılar gerilim anlarında devreye girer. Bu müzikal dokunuşlar Renée Zellweger'in muhteşem oyunculuğunu tamamlıyor. Mad About the Boy'un soundtrack albümü vizyona girer girmez en çok dinlenenler listesine girecek. Buna eminim.
Hem nostalji sevenleri hem de yeni müzikler keşfetmek isteyenleri tatmin edecek zengin bir içeriğe sahip olacak. Peki, bu kadar anlattık, bu kadar heyecanlandık ama işin uzmanları ne diyor? Biliyorsunuz bugün yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi beş ve filmin dünya prömiyeri geçtiğimiz haftalarda yapıldı. İlk gösterimlerin ardından gelen yorumlar ve puanlar yüzümüzü güldürecek. I M D B'de film on üzerinden yedi nokta sekiz ile açıldı. Bu romantik komedilerin ortalamasının oldukça üzerinde. İzleyicilerin filmi ne kadar sevdiğinin net göstergesi. Özellikle Renée Zellweger'in performansı övülüyor. Hugh Grant'in sürpriz dönüşü yorumlarda en çok övülen noktalardan biri. Rotten Tomatoes'a göre durum daha da parlak. Film yüzde seksen sekiz taze sertifikasına sahip. Eleştirmenlerin çoğu performansları ve zekice yazılmış diyalogları övüyor. Tabii ki birkaç olumsuz eleştiri de var. Bazıları hikayeyi tahmin edilebilir buldu. Ancak bu yorumlar azınlıkta, genel kanı oldukça pozitif. Mad About the Boy şimdiden sosyal medyanın en çok konuşulan konusu. Bu yoğun ilgi filmin gişede de başarılı olacağının habercisi. Sonuç, eleştirmenlerden ve izleyicilerden tam not aldı. Eğer puanlara bakanlardansanız içiniz rahat olsun. Canlarım, şimdi gelelim sadede. Bu kadar konuştuk, ettik. Peki neden tüm işinizi gücünüzü bırakıp bu filmi izlemelisiniz? Öncelikle nostalji için. Hepimizin hayatının bir dönemine damga vurmuş o karakterle yeniden buluşmak için. O günlüğe yazılan her satırda kendi dertlerimizi, kendi aşk acılarımızı, kendi küçük zaferlerimizi bulduğumuz için. İkinci ve çok önemli bir neden, kahkaha garantisi. Günümüzün stresli temposunda içten bir kahkaha atmaya hepimizin ihtiyacı var. Bridget Jones bu konuda bir usta. Onun o sakarlıkları ve sosyal beceriksizlikleri bizi yine karınlarımızı tuta tuta güldürecek. Ama bu filmdeki mizah sadece durum komedisinden ibaret değil, zekice yazılmış diyaloglar ve modern hayatın saçmalıklarına ince göndermeler var. Film, her yaştan kadının kendinden bir parça bulacağı, samimi ve dokunaklı bir hikaye sunuyor. Onun bu çabasını izlerken kahkahalara boğulacak, zaman zaman gözleriniz dolacak. En önemlisi de Bridget'in o meşhur günlüğü yine en yakın sırdaşı. Film, annelik, kariyer, aşk gibi temaları samimi bir dille işliyor. Mükemmel olmak zorunda olmadığımızı hatırlatıyor. Ne olursa olsun Bridget Jones her zaman bir umut hikayesidir. Eğer kalbinizi ısıtacak, sizi güldürecek, düşündürecek bir yapım arıyorsanız Mad About the Boy tam size göre. Kaçırmayın. Sinema çıkışında yüzünüzde kocaman bir gülümseme olacak. Yıllar sonra gelen bir devam filmi her zaman risklidir. Hayranların beklentileri çok yüksektir. O eski büyüyü yakalamak her zaman kolay olmaz. Mad About the Boy için en büyük soru, Bridget'in ruhu korunacak mı? O filtresiz dürüstlüğü, en rezil anında bile kendine gülebilmesi, asla pes etmeyen umudu ve o devasa iç çamaşırları. Sevindirici ki film bu beklentiyi karşılıyor.
Bridget artık bir anne. ellili yaşlarında ama ruhu hala otuzlarındaki dağınık, sevimli, umutsuz, romantik. Değişen dünyaya ayak uydurma çabası onu daha da komik yapıyor. Flört uygulamalarında profil oluştururken, attığı mesaja mavi tik gelmesini beklerken, gençlerin kısaltmalarını anlamaya çalışırken, film modern çağ dinamiklerini başarıyla entegre ediyor. Mark ve Daniel karakterlerinin hikayedeki yeri çok önemli. Hugh Grant'in dönüşü Daniel'ın alaycı cazibesini geri getiriyor. Colin Firth ise duygusal ağırlığı taşıyor. Leo Woodall'ın taze enerjisi yeni dinamikler katıyor. Mad About the Boy beklentileri boşa çıkarmıyor, daha fazlasını veriyor. Eski sıcaklık, samimiyet ve kahkaha dolu anlar korunmuş. Hikayeye yeni soluk ve yeni derinlik eklenmiş. Bridget neden seviliyor? Çünkü hepimiz gibi. Mükemmel değil. Hatalar yapıyor ama her zaman yeniden ayağa kalkmayı biliyor. Sinema salonundan çıktığınızda yüzünüzde kocaman bir gülümseme olacak. Gidin, izleyin. O büyülü dünyanın bir parçası olun. Sonra gelin burada buluşalım. Filmi nasıl buldunuz? En çok hangi sahnede güldünüz? Hangi anda gözleriniz doldu? İşte böyle canlarım. Size Bridget Jones, Mad About the Boy hakkında anlatabileceklerimin sonuna geldim. Umarım bu uzun sohbetimiz içinizdeki Bridget Jones hayranını yeniden alevlendirmiştir. Artık topu size atıyorum. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi, filmin size hissettirdiklerini aşağıya yazın. En çok hangi sahnede güldünüz? Hangi anda gözleriniz doldu? Eğer siz Bridget'ın yerinde olsaydınız, kalbinizin sesini mi dinlerdiniz yoksa mantığınızın mı? Unutmayın, hepimizin içinde biraz Bridget var. Hadi o içimizdeki Bridget'ları konuşturma zamanı. Sevgiyle kalın, abone olun, bildirimleri açın ve gelecek videolarda buluşalım. Bridget ile tekrar buluşmak için sinema salonlarında görüşürüz.
Evet dostlar, Bridget Jones Mad About the Boy hakkındaki yorumlarımız bu şekildeydi. Siz filmi nasıl buldunuz? Favori sahneniz hangisiydi? Yorumlarda konuşalım. Daha fazla film incelemesi için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere, sinema dolu günler dilerim.